Sadakat Hanım yapmayın. Yapmayın ne olur. Yalvarırım yapmayın. Yemin ederim kimseye bir şey anlatmayacağım.
Durun! Ne olur durun Sadakat Hanım, yapmayın. Kırın kapıyı.
Alo!
Şahin oğlum bak sen kendinde değilsin. Ben onun burada kalmasına müsaade eder miyim?
Alya, Boran nasıl öldü? İyi ki doğdun Zerrin.
Şimdiye kadar hep suçladın beni kaçtım diye.
Merhaba arkadaşlar. Sihan cenneti Aliya'ya devrediyor. Bunu yaparken hayatını tehlikeye atarak Alya ve oğlunun kendisi için ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Alya, Sihan'ın kendisine gösterdiği yoğun ilgi ve sevgiyi görünce duygularını gizleyemedi. Görüldüğü gibi Sihan'ın elini tutarak ona olan aşkını ifade ediyor. Şimdi Sihan ile Alya arasındaki romantik alışverişe bakalım. Yakında Sihan, Aliya'ya olan aşkının boyutunu kanıtlamak için onu ikna edecektir. Ancak bu mutluluk uzun sürmeyecektir çünkü Mina'nın Sihan ve Aliya'ya açıklayacağı büyük bir sürprizi vardır. Bundan sonra işlerin düzeleceğini sanmıyorum. Mutlu olur muyuz sence? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.